Baba biraz uzak dur ya. Babacığım ama bak belli olacak. Ne olur uzak dur, anlayacaklar, rezil olacağım.
Niye rezil olacaksın ya? Baba kız okuyacağız işte, fena mı ya?
İyi de benim üniversite hayalim bu değil. Sen yıllar önce bırakmışsın okulu, şimdi başlamak neden Allah için?
Erasmus'a gideceğim. Hayalim var. Hayalim var, Erasmus'a gideceğim.
Bir de Erasmus diyor ya, Erasmus diyor. Baba bak söz verdim, babam olduğunu söylemeyeceksin arkadaşlarıma, tamam mı?
Tamam, amcasıyım değil mi?
Baba. Ya baba ya!
Yengesiyim değil mi? Şaka yaptım, tamam. Kanki hemen kızma kanki.
Kanki ne baba? Kanki ne gözünü seveyim. Kanki de deme bana, kanki deme bana.
Allah Allah. Ne var kanki? Ne olacak ya?
Bu ne baba?
Suluk. Ama boş dolduramadım. Burada dolduracağım.
Suluk mu kaldı baba?
Tamam, suluğu çıkarırım ama buna bırak karıştırmam ben.
O ne?
İşte sefer tası.
Sefer tası, beslenme çantası gibi bir şeyle gelmişsin ya baba.
Evet.
Üniversite burası.
Niye lan? Üniversitedekiler beslenmiyor mu? Allah Allah. Kanki bir sakin ol ya. Gerçi...
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Arkadaşlar.
Selam.
Selam.
Selam. Yeah.
Selam.
Yeah, selam. Yeah, come on.
Büşra sana bir şey dinletmek istiyorum ya. Bunu yeni yazdım biraz yarım ama bence duygusu çok iyi. Senin de fikrini biraz merak ediyorum.
Evet.
Büşra. Bu kadar nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Teşekkürler. Çift ses yapacağım. Büşra falan.
Çok güzel.
Deneyeceğim bir şeyler yani. <laughs>
Evet, evet.
Ya bu amca kim ya? Bu tip de çok orijinal ya.
Ben de bilmiyorum ya. Sınıfa geldim, burada oturuyor. Hikmet'miş adı. Galiba aftan yararlanmış kendisi.
Amca! Rahşan affı mı?
O gülüşünü değiştir o. Sığır gibi gülüyorsun.
Amca, senin tarzın şaka mı?
Hayır.
Ya gömlek üstüne yelek falan ama moda diyorlar arkadaşlar. Amca nereden giyiniyorsun?
Cami çıkışında hacılar satıyor. Sana da mes alayım mı? Mes ister misin?
Ya amca şaka mı?
Hayır değil.
Amca!
Bağırma oğlum, duyuyorum lan ben.
Ha, pardon ya, senle yaşıt dedem olduğu için o duymuyor. O yüzden şey yapmak istedim ya.
Ha. Ha öyle mi?
Amca!
Amca deme, amca deme bana.
Niye? Lazım mı olur? <laughs>
Hayır oğlum, sonuçta üniversite arkadaşıyız he bana. Kanki falan de bana.
Aha, tamam.
Hey, Hikmet de Hiko de.
Tamam o zaman kanki gelsene seninle bir şey konuşalım ya.
Ne oldu lan? Dur otur.
Büşra ile tanıştın mı?
Ha evet tanıştım. Çok tatlı bir kız, çok iyi bir kız ha. Hı.
Değil mi?
Evet.
Bence de çok tatlı.
Allah Allah.
He?
Tatlı mı diyorsun?
Tatlı bence ya. Hiko, sana bir şey itiraf edeceğim.
Ne var?
Ben Büşra'dan hoşlanıyorum. Onu görünce böyle mideme böyle kramp giriyor.
Gazdır, soda iç geçer.
Ya öyle bir şey değil, aşığım diyorum ya. Hiko sen tecrübelisin ya. Ha, o deli yürekteki kuşçu gibi bir şeysin sen. Böyle bir iki tavsiye ver de kardeşine. Büşra'yı ayarlarım belki. Ne diyorsun?
O zaman ilk tavsiyeyi veriyorum. Bu kızdan uzak dur.
Niye?
Babası psikopatmış, öyle diyorlar. Geç sohbet ettik, erkek geldim. Ben de babası psikopat olduğu için daha önceki sevgilileri şu an piyasadan silinmiş, yokmuş.
Ya bir şey olmaz. Kimse bana bir şey yapamaz.
Niye?
Ya benim babam polis, annem hakim, dedem savcı, ablam avukat.
Sen ne olacaksın?
Mübaşir.
Maşallah. Vizyon paçalarından akıyor lan.
Sağ ol.
Vallahi.
Sağ ol.
Sen sağ ol.
Hey millet! Bu hafta sonu bizim evde pijama partisi var. Geliyorsunuz değil mi?
Aa, Büşra gelirse gelirim ben.
Olabilir.
Olamaz. Ya yeah, olamaz. Yo. Annene babana sorman lazım Kings. Aa yeah. Anne sorsana babana sor.
Ya saçmalama, babana falan sorma. Sık bir yalan.
Yalan mı?
Evet, mesela şöyle bir yalan. Geçen hafta Selinlere gidiyorum dedi. Gece kulübüne gitti.
Gece kulübüne gidin.
Evet, adam da yedi mal. <laughs>
Mal. Gerçekten lan mal.
Mal ya.
Mal. Bu adam gerçekten mal ya.
Yok ya öyle bir şey olmadı. Hoca geliyor. Hoca geliyor. Hoca geliyor, ders başlayacak şimdi.
Mal, mal. Sonra konuşacağız bunları kanki.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Öğretmenim günaydın. Kalksanız oğlum, öğretmen geldi. Kalksanız.
Üniversitede öyle bir şey yok.
Niye öğretmene saygı müfredattan kaldırıldı mı?
Susar mısın lütfen?
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık?
Ekonomik krizler hocam.
Yani aynı yerdeyiz hocam. Değişen bir şey yok yani. <laughs> Aynı.
Çılgınsın lan.
<laughs>
Aa, çok çılgın.
Evet.
Siz...
Öğretmenim ben Hikmet Eğilmez. Aftan geldim.
Bir dakika, bir dakika. Hikmet Eğilmez mi dediniz?
Evet. Bir dakika, bir dakika. Siz?
Makbule Yeni Dünya.
Bir dakika, bir dakika. Daha önce Kayseri'de bulundunuz mu?
Evet. Siz...
Bir dakika, bir saniye, bir dakika. Siz otogaleriden külüstür bir araba aldınız mı?
Hayır.
Çıkaramadım ya ben sizi.
Ben de.
Abi madem tanışmıyordunuz niye gerdiniz bizi ya?
Evet, sessizlik arkadaşlar. Vallahi Hikmet Bey takdir edilesi yani. Çok hoşuma gitti yani. Nereden geldi bu okuma hevesi Hikmet Bey?
Erasmus yapacakmış hocam.
Aa, yabancı diliniz var mı?
Vallahi Türkçe hariç bütün dillere yabancıyız hocam.
<laughs> Lan sen çılgın bir adamsın ha. <laughs>
Yeah.
Aşırı iyi ya.
Tamam, sessizlik. Vallahi çok bravo bu yaşta yani. Diğer öğrencileri böyle örnek olmanız takdir edilesi.
Edin.
Ha, takdir ediyorum.
Teşekkür ederim. Hoca benden hoşlandı. Hoca beni sevdi.
Sen de onu sevdiğin gibi Hikmet amca.
Şş, Hiko, sen hocayı al, ben de Büşra'yı alayım. Hafta sonu Sapanca'ya kaçalım.
Oğlum aklın fikrin açtan fişte de lan.
Hayır hayır, yeni bir şey çıkmış. Helal bungalov.
Ha. Derslerinize çalışın. Derslerinize çalışın.
Evet arkadaşlar, ekonomik krizler dedik.
Dersler çok önemli. Evet.
91 yılında petrol krizi yaşanmıştı. Sebeplerini kim söyleyecek? Hilmi.
Hocam ben söyleyemeyeceğim.
Oğlum sana söz verdim ama.
Olsun, sözünüzü tutmak zorunda değilsiniz. Üniversitedeyiz sonuçta. Ne olacak?
İyi, Teoman sen söyle.
Ne söyleyeyim hocam?
Kupa kızı sinek balesi söyler ne? Allah Allah.
Aa, iyi olur, batak atarız.
Ya çok cahilsin bence sus. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Evet Selin, 91 kriziyle ilgili ne söylemek istersin?
Hocam ben 2005'liyim, o yılda doğmadım.
Ben de 68'liyim ama Birinci Dünya Savaşı'nı biliyorum. Büşra sen?
Ben de biliyorum hocam. 1914'te başladı, 4 yıl sürdü.
Çıldıracağım ya. Hiçbir şey bilmiyor musunuz arkadaşlar siz? Hem ben onu mu dedim Büşra? Söyle.
Büşra onu mu dedi ya? Biraz kendini olaya ver. Kendini hiç olaya vermiyor öğretmenim.
Söyle.
Öğretmenim. 91 krizinin başlamasının başlıca sebeplerinden bir tanesi Sovyetlerin dağılmasıydı. O tabii Sovyetler dağıldı, büyük etkiledi o krizi.
Etkileyici. Vallahi etkileyici.
Öyle mi? Evet, sağ olun. Bütün dünya etkilendi zaten.
Yo ben sizi kastettim Hikmet. Bravo. Bravo.
Teşekkürler, sağ olun.
Helal bungalov.
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor orada? Ne oluyor arkadaşlar?
Bir şey yok ya, görmüyorum sadece.
Hayır yani. Hikmet dışında hiç dersi takip etmiyorsunuz.
Evet.
Ne istiyorsunuz abi siz? Ne istiyorsunuz siz? Ne istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz siz? Rahat mı battı? Ne oldu? Ne istiyorsunuz abi? Bana bir söyleyin, ne istiyorsunuz? Kavga mı? Kaos mu? Ne istiyorsunuz?
Öğretmenim tebrik.
Ne istiyorsunuz? Ben gidiyorum.
Ama
Öğretmeni çıldırttılar ya.
Hoca Domini'ye gitti herhalde.
Allah Allah. Bu gençlik nereye gidiyor ya?
Uludağ gidiyor.
Aa, hafta sonu Uludağ'da kayak partisi var. Gidiyoruz değil mi Teo?
Evet.
Büşra?
Sana sordu oğlum, sana sordu. Sen niye ona soruyorsun? Teo dedi, Teo demedin mi?
Bilmem. Olabilir aslında.
Olamaz, olamaz kanka. Babana sor, ye.
Sana ne oluyor abi ya?
Abi ayrıca izin almak ne ya? Lisede miyiz, üniversitedeyiz ya.
Evet ya, şaka mı? Babana falan sorma. Babana sorarsan hayır der. Sen en iyisi şey de. Selin'in dayısı vefat etmiş de.
Ya onu geçen hafta söyledi.
Ha. O zaman halası de.
Onu da geçen ay söylemişti.
Amcası?
Onu da haftaya söyleyecek.
Ya imam bile bu kadar cenazeye katılmıyor. Ya bu adam nasıl düşünemiyor ya? Tam Avel bunun babası ya. Kamil ya bunun babası.
Ya bu kızın babasının avelliği şaka mı? Şaka mı o?
Yok arkadaşlar ben sorarım yine babama.
Ne gerek var? Sonuçta üniversitedeyiz ha? Sık bir yalan.
Aynen moruk. Yani moruk derken kanki gibi alınmıyorsun değil mi? Moruk.
Yok canım, niye alınayım? <laughs>
Oradan nasıl bana sekti ya?
Amca, yalanı sıkarız.
Efendim?
Sıkmakta sorun yok da arkadaşlar nasıl gideceğiz? Arabamız yok.
Şey yaparsınız ya, yürütün bir arabayı işte babasının arabasını.
Kaçıramaz ki babasının arabası sanayide.
Sanayide mi?
Evet. Dün akşam kaçırdık ya, Büşra da çok iyi bilmiyormuş. Direğe vurdu böyle. Adam onu da anlamadı.
Direğe mi vurdu?
Mal ya.
Mal ya bunun babası gerçekten. Bunun babası mal. Gerçekten ya. Allah'ım görüyor musun sen şu işleri ya?
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir dakika. Büşra sen araba kaçırıyorsun falan. Sen bayağı serseriymişsin ya.
Evet ya, bu kız iflah olmaz gerçekten değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet iflah olmaz ve bu benim çok hoşuma gitti. Büşra sana aşığım.
Teo ne diyorsun sen ya? Ne gerek var eğildin falan.
He de isteyeyim babandan.
Yok.
Nah veririm.
Bir dakika ya. Sana hayırdır?
Sana hayırdır lan? Hayır sahip bir kilo da bize hayır.
Abi yapmayın, lisede miyiz, üniversitedeyiz ya. Kavga mı?
Sus lan sen de.
Şimdi var ya size bir küfrederdim de ben Teoman müziği bıraktım, küfrü de bıraktım.
Canım ben küfrü bırakmadım. Senin ben gel...
Tansiyonum düştü ya. Abi hadi beni geçtim. Gitarımın tellerinden ne istedin ya?
Bende daha neler var da.
Ya baba yeter.
Ne?
Baba mı?
Baba. Şaka mı?
Hiko'nun Büşra'nın babası çıkması şaka mı?
Değil!
Bir de
Değil, şaka falan değil. Tanışın işte Hikmet, babam.
çok memnun oldum. Ben Teoman Yılmaz, Instagram'da 18 milyon takipçim var. Ben öpeyim, öpeyim amca.
Öpme, çık et, eliş falan bana.
Tamam.
Ya baba bravo ya. Gerçekten okula velisiyle gelmiş ilkokul çocuğu gibi hissettiriyorsun insana. Ya ben kaç yaşıma geldim farkında değil misin sen?
Ben farkındayım da siz farkında mısınız kaç yaşında olduğunuzdan ya? La okuyorsunuz, şu hale bak ya. Araba kaçırma mı dersin, yalan söyleme mi dersin, partiler mi dersin? Bu nasıl okumak ya?
Ama üniversite...
Siz lan ne öyle, üniversite bu değil. Üniversite değil kanka ya. Öyle bir şey değil oğlum, üniversite bu değil. <laughs> Ne gülüyorsun? Allah Allah ya. Tamam özgürlükse özgürlük, üniversite özgürlük yeridir. Tamam kabul etmiyorum. Eğlenin, gezin, tozun. Okey. Ama 91 krizi sorulduğunda da John John kız. Ben 2005'liyim, 91'de yoktum deme. Azıcık geliştirin kendinizi. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Tamam baba özür dilerim ben.
Madem gerçekler bir bir ortaya çıkıyor. Büşra, benim sana bir şey itiraf etmem lazım. Ben aslında rockçı değilim.
Aa. Ne?
Aa!
Ama çok rockçı gibiydi.
Ve gerçek adım Teoman değil, Mehmet.
Aa!
Yalan söyledim, Mehmet de değil, Durmuş.
Ne diyorsun be?
Selanik göçmeni falan da değilsiniz siz o zaman.
Hayır. Aslen Elazığlıyım. Şivem de var biraz ama saklamaya çalışıyorum.
Abi çok iyi saklıyorsun, ben hiç anlamadım.
Teşekkür ederim. Ne?
Tamam oğlum uzatma lan. Uzatma.
Tamam, yani olmaz mı bizden? Ne diyorsun? Olmaz mı?
Olmaz hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Hadi biz gidelim o zaman.
Hadi yavrum.
Onları dede ve kız olarak yalnız bırakalım bence. Hadi gidelim. Ya görüşürüz be.
Gitarı ver de ben de bari çimlerde türkü çığırırım.
Arkadaşım o benim.
Aynen abi, üniversite onu yapalım bari içimden.
Ya şunu bir üniversiteye bir tanıtın, bir şey yapın ya bunu.
Özür dilerim.
Kızım ben de özür dilerim de yani. Bu ne, bu nasıl tip bunun?
Özünde iyi hepsi ya.
Özünü şey olur da. Ya arkadaş olarak, üniversiteye arkadaş olarak devam edebilir miyiz?
Edebiliriz.
Tamam gel o zaman. Başına bir iş gelirse bana söylüyorsun, tamam mı?
Ay sana hiç ihtiyacım yok Hikmet. Babam halleder.
Ya kızım benim ya.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Çok güzel oynadınız bu arada. İçeride ben bayağı güldüm Safa. Ya bir şeyi çok merak ettim. Bir kızın olsa bu kadar yapar mısın diye çok merak ettim.
Tabii ya bu kadar yapılmaz tabii de.
Ama
bence çok da şey değil yani. Hayırdır kızımla sen ne öyle? Çok fazla bir şey yoktu bence. Yani bütün babalar yapar herhalde bunu ya.
Bak bir baba var şurada.
Evet, o
Değil mi yani?
Yani geçen hafta yapmış gibi. Kızınız burada mı? Eve mi kilitlediniz?
Skecin yazarlarından Cemile burada.
ÇG buçuk.
Ben verecektim zili ama.
ÇG buçuk sanki.
Cemo zile böyle bir tane böyle
Evet ya bir dokun.
Bir çınla.
Ufaktan bir çın olsun.
Çok güzel hareketler alkışlarınızla devam ediyor.
Başlıyor şimdi mutfakta.